Herkese merhaba. İlk videomuzu yayınladığımız yedi Temmuz tarihinden beri YouTube ve Instagram yorumlarında, mesajlarda ve internet sitemizdeki formlar aracılığıyla pek çok kişi tarafından talep edilen birbirinin halef ve selefi olan iki arabayla beraberiz. B M W'nin F otuz ve G yirmi kasa kodlu arabalarını dört yüz metre drag yarışı, bin metre rolling yarışı ve fren denemeleriyle kıyaslayacağız. Benim şu an içinde bulunduğum araç iki bin on altı model F otuz kasa kodlu üç yirmi i, dört silindirli bir nokta altı litrelik bir motora sahip. Motor yüz yetmiş beygir güç ve iki yüz elli newton metre tork üretiyor. Ürettiği bu gücü ise sekiz ileri otomatik şanzıman aracılığıyla arka tekerlere aktarıyor. Aracın boş ağırlığı toplam bin dört yüz doksan beş kilogram. Pistin diğer tarafında ise G yirmi kasa kodlu iki bin yirmi iki model üç yirmi i bulunuyor. Diğer arabaya bağlanalım bakalım. Ensar'cığım, beni duyuyor musun?
Merhaba abicim.
Ne haber, iyi misin?
Çok şükür iyiyim. Yarış yapacakmışız. Ben normalde drone sürmeye alışkındım ama.
Ee, arabalar hakkında ne düşünüyorsun peki?
Arabanın iç dizaynı hakkında e, radikal bir değişikliğe gittiğini düşünüyorum B M W'nin. Bu ekran tasarımları falan filan çok yoktu eskiden bence. Motor konusunda da e, gerçekten çok güzel bir motor tasarlanmış bence. Ses anlamında, performans anlamında.
Madem bu kadar beğeniyorsun arabanın bir takım özelliklerini, teknik verileri alalım senden o zaman.
yüz yetmiş beygir.
Arabanın etrafında gezmeyelim. Teknik verileri arabanın şu şekilde: dört silindirli bir altı motor hacmine sahip, yüz yetmiş beygir, iki yüz elli Newton metre torka sahip bir motor var üstünde. bin beş yüz kırk kilo olması lazım. Ee, ıslak ağırlığı her şey dahil.
Peki altı yaş daha genç bir arabayla F otuz yenebileceğini düşünüyor musun?
Düşünürdüm normalde ama önceden izlediğim videolarda falan pek öyle şeyler görmedik. Galiba F otuz yenecek. Zaten her zaman yenen arabayı sen aldığın için oradan da doğruluyorum bu düşüncemi.
O şekilde yani.
Yalnız bugüne kadar üç tane video çektik.
Birinde tam kazandım.
Birinde tam yenildim, birinde de yarı yarıya.
Ya olsun, sen e, bence bir kendini öne atıyorsun yani araba konusunda.
Peki, o zaman geçelim yarışlarımıza. Arabalara ilişkin detaylı bilgileri içeren tabloyu görmek için şimdi videoyu durdurabilirsiniz. Arabada sinek var anasını satayım, onu bir çıkarayım.
Kanka benim sinekle ben sözleştim. Vallahi konuştuğumdan beri hiç uçmadı.
Sineği yakacağım ya. Oğlum yarışta falan gelme bak. Yarışta gelme, sana karpuz vereceğim.
Hazırsan başlıyoruz dört yüz metre yarışıyla.
Başlayalım.
Sport modunda yarışıyoruz. Vitesini falan ayarla. Sonra yok efendim ben bilmiyordum falan olmasın.
Geç hadi geç. Ya zaten geçeceğim, boş yapma şimdi, hadi kapat.
Araç Sport modunda, Sport Plus'ta, Traction kapalı. Evet, ilk yarışımıza hazırız. Bu arada yarışa geçmeden önce bundan sonra da bunun gibi etkinlikler yapmaya devam etmemizi istiyorsanız lütfen kanalımızı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. İşte bu be! Geliyor mu? Gelmesin.
Görüşürüz kanka.
Lan nasıl oldu bu?
Bir yarım saniye <laughs> erken kalkmış olabilirim, ayarlayamamış olabilirim. Bir daha deneyeceğiz zaten şimdi.
İkinci yarış. Umarım hüsranla bitmez benim için.
İnşallah biter. Geçeceksin o işi, geçeceksin.
Lan yine geçiyor.
Lay lay lay. <laughs> Çok güzeldi. Bir daha.
Acaba bir defa da sürücüleri değiştirip mi denesek?
Yani çok içimden gelmedi ama istiyorsan olur yani.
Bir kez de bu arabayla deneyelim. Bakalım neymiş ya.
Şimdi bu yarışta da abimi yenersem abimin devri son bulmuş demektir.
Herkes F otuz yener derken bizim F otuz bizi biraz üzdü. Hazır mısın Ensar'cığım?
Bakalım bu arabaya geçtik şimdi. Belki bu arabayla da ben seni yenersem bir şoförlük yarışı yapmış oluruz ha.
<laughs> Bakalım göreceğiz.
Ensar'cığım, tebrikleri kabul edebilirim.
Tebrik ediyorum. Ee, senden çok arabayı tebrik ediyorum. Çünkü araba bendeyken de ben kazanıyordum yani. Çok da tebrik etmelik bir durum yok.
İlk iki denemenin ikisini de G yirmi almıştı küçük farklarla. Şimdi şoförleri değiştirdik. Bu sefer daha büyük bir farkla aldı G yirmi. Son kez bir daha deneyeceğiz bakalım G yirminin sonucu ne olacak diye. Evet. Yarım boy. Yalnız neye seviniyorsun? Ensar'cığım, drag yarışları için seni ve aracını tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben de seni aynı şekilde.
İnsan abisini yener mi be?
Ya ben yenmiyorum. Araba yeniyor. Şimdi ben çok iddialı olmak istemiyorum ama bayağı da güzel gittik bence. Yani en azından arabanın performansını sürüşümle desteklediğimi düşünüyorum. Ha, ne dersin? Evet, evet,
Tevazu da üstüne yok. Ümit Özat'la yarışırsın.
evet. <laughs> Teşekkür ederim. Güzel.
Drag yarışlarını dört defa denedik. İki sefer de sürücü değiştirip denedik. Her seferinde G yirmi kazandı. Aksini bekliyorduk ama şaşırttı bu sonuç bizi. Özet geçmek gerekirse dört yüz metrelik drag yarışımızı G yirmi kasa kodlu üç yirmi i yüz kırk dokuz kilometre hızla tam on altı virgül beş saniyede tamamlayarak kazandı. F otuz kasa kodlu üç yirmi i ise aynı mesafeyi yüz kırk üç kilometre hızla on altı virgül sekiz saniyede tamamlayabildi. Şimdi bin metrelik rolling yarışımıza geçiyoruz. Daha önce aynı pistte denediğimiz araçların dört yüz metre performansını görmek için şimdi videoyu durdurabilirsiniz. Şimdi rolling yarışına geçiyoruz. Araç N Sport modunda. elli kilometre hızla start hareketini verecek arkadaşımızın yanına kadar gideceğiz. Onun yanında tam gaza basacağız ve bin metre yarış yapacağız. Bakalım bu sefer sonuç nasıl olacak. elli kilometre hızdayız. Bu sefer biraz daha iyi gidiyor sanki.
Geliyor mu? Yine gelmeye başladı.
Hadi be oğlum.
Kim bilir hangisi geçti.
Vallahi bence burun buruna geçtik ama senin burnun daha öndeydi bence ya. Bilmiyorum. Sonda tam yetişmiştim yani.
Yine sportta deniyoruz. İşte bu.
Hiç gülme, geçeceğim seni.
Geçecek. Fena gidiyor. Çok fena gidiyor. Rolling yarışlarının ilkini F otuz, ikinciyi G yirmi kazandı.
Herhalde. Ne sandın? Du- duymuyorum ama ne dediğini anlıyorum. G yirmi kazandı diyor.
Şimdi fren denemesine geçiyoruz. yüz elli kilometre hızla fren çizgisine kadar gideceğiz. Panik fren yapacağız. Bakalım hangi aracın frenleri daha çabuk tepki verecek.
Ulan içim çekildi, anasını satayım, bu ne? Oğlum içim içim çekildi, anasını satayım.
Birini de biz kazanalım be kardeşim. Drag yarışlarını G yirmi, rolling yarışlarının birini G yirmi, birini F otuz, fren denemesini ise F otuz kazandı.
Şimdi bu videoyu çektik, sizlere sunduk. Karşılığı olarak da lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Son olarak etkinliklerimizi belirten yorumlarınızı dikkate aldığımızı daha önce de söylemiştik. Zaten bu etkinliği de sizlerin yorumuna dayanarak yapmıştık. Bundan sonra da kıyaslamamızı istediğiniz araçlar olursa lütfen yorumlar kısmında belirtin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.